Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Derin. Bugün Muğla'da ilk günüm. Online derslerimi bitirdim. Derslerimi yaptım. Teyzemle geziyoruz. O zaman başlayalım. Kiler tam benlik. Bunlara bakın, renkleri çok güzel. Sticker dünyasına hoş geldiniz. Hepsini almak istiyorum. Ay, pardon, kırtasiye satılıyor mu acaba? Bu ne ya böyle? Allah. Bayılmak üzereyim. Buradan kaçeli boya seçiyoruz. Şimdi birazcık ev alışveriş yapacağız. Sonunda evet, geldik. Bayağı güzel şeyler aldık. Şimdi asansöre bineceğiz. Asalım. Evet. Hadi. Görüşürüz. Yeniden merhaba arkadaşlar. Şimdi size biliyorsunuz kırtasiye alışverişi yaptık, ev alışverişi yaptık. Çok güzel yerlere gittik. Oradan aldığım malzemeleri sizlere tanıtacağım. Güzelce geldik eve, üstümüzü giyindik, ellerimizi güzelce yıkadık. Birazdan teyzeme yemekte de yardım edeceğim. Böyle sofrayı falan kuracağım, onları da çekeceğim. O zaman hemen başlayalım. Evet, niye artık elimi koyduysam bir yere de gitmiyorum. Hadi bakalım başlıyoruz. Şimdi size öncelikle arkadaşlarıma aldığım hediyeleri göstereceğim. Şöyle bakayım.
Evet arkadaşlarıma aldığım hediyeleri hazırladım. Biliyorsunuz benim canım kankişkoma aldığım hediyeler. Ona şöyle bir arkadaşlık kalemi aldım. Bakın bundan bende de var. Böyle ikimiz aynı böyle bir kalem aldım. Ona uçlu kalem. Çünkü o uçlu kalemleri çok seviyor biliyorum. Bunlar canım kankişkoma aldım. Onu da aradım zaten, kendisi de biliyor. Çok sevindi. Hemen buradan da ona selam. Hemen şöyle bir anahtarlık aldım. Uy çok tatlış. Böyle bir tavşan. O da tavşanları çok seviyor. Böyle bir kalpli maske aldım. Bunun aynısından bende de var. Şimdi Elif Su diye bir arkadaşım var. Ona aldım hediyeyi göstereceğim. Böyle bir tükenmez kalem aldım ona. Bakın arkadaşlar şurada bir düğmesi var. Buna bastığımızda böyle ışıkları yanıyor. Böyle Irmak'a ve kendime bundan almadım. Yani Irmak'a bunlara, yani kankişkoma bunları aldım. Ona özel bunları aldım. Elif Su'ya da böyle çok güzel bir ışıklı kalem aldım. Çünkü o böyle pembe rengini ve böyle unicornları çok seviyor. O yüzden ona bu hediyeyi almak istedim. Şimdi hemen kırtasiye malzemelerinin içine dalıyorum. Oh, iyi bir yolculuktu. Çünkü gerçekten şimdi sıkılmaya hazır olun. Çünkü acayip şeyler aldım. <laughs> Açarken ve gösterirken sıkılabilirsiniz. Çünkü acayip şeyler aldım. Şimdi öncelikle hiç başlamadan Migros'tan kendime bu şekilde bir kolonya aldım. İhtiyacım da vardı, limon kolonyası. Bizim bütün kolonyalarımız limon. Kaç derece olduğunu, Allah, kaç derece olduğunu bilmiyorum. Yazmıyor. Ama güzel bence, koruyor. Neyse diğerlerine geçelim. Şunu kenara alalım. Kalem kutu. Evet benim çok ihtiyacım vardı çünkü diğer kalem kutularım yırtıktı. Üzerinde Derin Bengül 1 ay yazıyordu. Ben çünkü 4 ayım. 3 ay sonra 5A olacağım. Yani 5A bilmiyorum hangi şube olacağımı. 5. sınıf olacağım. Üzerinde 1 ay yazıyor ya. O yüzden yırtık pırtık bir de çok ihtiyacım vardı. Kendime bunu aldım. O zaman hemen açalım. Burada telefon numarası, Instagram adresi, burada konum, Google sitesi, Gmail galiba bu. Bakın. Bu Gmail galiba. Gmail'i Facebook adresi yazıyor. Yok artık ya. Bir kalem kutunun bu kadar şeyi mi olur? Evet.
İşte. Bunu sonra ben koparırım. Böyle çok güzel bir kalem kutu aldım. İçindeki bunlar var. Belki bununla bir şeyler yapabilirim ben. Evet. Yani şu anda bayağı gerçekten geniş. Şimdi ben bunun içine eşyalarımı koyup geleyim en iyisi. Geldim. Evet. Şimdi kalem. Benim kalem kutum böyle gördüğünüz gibi. <laughs> Winx'li çünkü bir anda aldım kalem kutu. Önündekiler de sadece şunlar var. Şu kalemler var. Diğerleri masada. Bunları sonra video sonunda yerleştirdiğimde size göstereceğim. Uy, çok seviyorum ben bunu. Şimdi babama aldığım hediyeyi göstereceğim. Biz Galatasaray takımlıyız ve babam Galatasaray'ı çok seviyor. Bu şekilde ona bir Galatasaraylı defter aldım. Böyle not defteri. Arkasında da gerçekten şöyle her zaman her yerde en büyüksün Galatasaray yazıyor. Öyle çok güzel. Babamın seveceğini düşünüyorum. Yani gerçekten bence de sevecek. Ona bu şekilde bir Galatasaraylı kalem aldım. Uçluymuş bu. Ben bunu tükenmez <laughs> sandım ama babamın gerçekten çok seveceğini düşünüyorum. Adı soyadını hemen yazalım buraya. Emrah Bingül diye. Yazdım. Buraya ne yazılıyor ben de bilmiyorum. Ama şöyle Emrah Bingül yazdım. Şu kalemin de, bu kalemin hem sarısı vardı hem de kırmızısı vardı. Ben kırmızısını seçtim. Şu babamın, şu ay babamın diyorum. Şu kalemin burada böyle şuraya asmalık yeri var. Böyle. Bence güzel bir bence %100 beğenir. Çünkü ben ona her gördüğüm Galatasaraylı şeyler alıyorum. Burada çok güzel stickerlar aldım. Çok güzel. Okul konsepti biliyorsunuz en sevdiğim şey o kırtasiye malzemeleri. Arkadaşlar biz okulda Patafix delisiyiz. Patafix manyağıyız gerçekten. Böyle çok güzel kendime Patafix aldım. Gerçekten fiyatı da uygundu. Gerçekten mavi. Ay gerçekten derken işte mavi bir tane bir Patafix aldım. Bununla çok güzel bunu yumuşatacağım. Slime'a benzeteceğim bunu. Ayşenaz diye bir arkadaşım var. O da Patafix'i çok güzel yumuşatıyor falan. Artık arkadaşlarım buna saldırır yani. Bir günde biter bu. <laughs> Ama okula götürmemeyi düşünüyorum. Ve evet. Uzun bir çıldırmadan sonra devam ediyoruz. Açmak istiyorum.
<laughs> Evet. Geldim. Şöyle şu anda kafayı yemek üzereyim. Şunun tatlılığına bak. Açacağım. Gel buraya. Kafayı yedim iyice. Anam. Oo, minik. Çok minik. Parmağım kadar bakın. Allah. Parmağım kadar. Çok tatlı renkleri ya. Üzerinde de yazıyor I love thee diye. İnşallah bu videoyu İngilizce öğretmenim izlemiyordur. I love the D. Neyse boş verin arkadaşlar. Daha çok sinirimizi bozmadan devam ediyorum. Anneme böyle bir anahtarlık aldım. Bunu çok seveceğini düşünüyorum. Zaten ben aldığımda niye sevmesin ki yani. Böyle çok güzel, ona anneme bir anahtarlık aldım. Yine bir sticker böyle kalpli. Ve gördüğünüz gibi şöyle göstereyim size. Bu 24'lü keçeli kalem. Şimdi hemen içini boşaltayım. Oh my god. Yok artık. Şunun rengine bakın. Oh my god. Oh! Oh, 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 oh. Oh my god. Şimdi biz bunu, neyse biz bunun içine yerleştirmeyelim. Kalem kutumuzun içine yerleştirelim. Çünkü ben kalem kutumun hep arkasına keçeli boya işte falan koyarım. Koyalım hemen. Ya delirmek üzereyim, çok güzel. Ya bu arada arkadaşlar bunların hepsini gerçekten uygun fiyata aldım. Bayağı uygun fiyata aldım. Arkadaşlar ben yeni masaüstü klavyesi aldım. Onu da açıklamaya koyacağım. Çok güzel bir klavye aldım, rengarenk. Teyzem aldı. Teyzeme buradan çok teşekkür ederim. İşte bugün de dışarı çıktığımızda ona da böyle hediyeler aldım. Çünkü o klavye çok güzeldi. Ben yıllardır masaüstü o klavyesini istiyordum. Benim bilgisayarım laptop. Ama o klavye çok güzel, rengarenk falan. Gerçekten fiyatı da uygun. Biz Trendyol'dan aldık. Siz de alabilirsiniz. Neyse daha çok reklam yapmadan devam edelim. Kalem kutumun arkasına koydum. Ve Pardon arkadaşlar. Devam ediyorum. <laughs> Devam ediyorum. Şöyle bir silgi var. Hemen açayım. Bakın arkadaşlar, şimdi size tanıtayım. En son açarım. Tabii ben bu kalem kutuya dayanamadım. <laughs> Dayanamadım. Hep gözüm buna çarpıyordu. Yalnız baksanıza. Desenleri de güzelmiş. Bunu en son açacağız arkadaşlar. Ve niye ben her şeye V diyorum ya? V, V, V. Her şeye V, V, V diyeceğim. Çünkü acayip güzel bunlar. Şöyle V, V, V böyle bir <laughs> uçlu kalem aldım. Şöyle buradan tutunca burası jelatin. Teyze sesini kısar mısın? Teşekkürler. Burada silgi yeri var. Bu şekilde. Niye silgi yerini gösteriyorsam. Her uçlu kalemin arkasında böyle bir silgi oluyor zaten. Ama mesela şunun gibisinde yok. Böyle bir uçlu kalem. Gerçekten güzel. Böyle. Ondan sonra az önce de gösterdim zaten. Böyle bir tane daha uçlu kalem. Sonra kankişkoma aldım arkadaşlık kalemi. Uçlu. Çok güzel bence. Tek sorun uç yapmadım. Çünkü bunların kaç uç olduğunu bilmiyorum. Aa, üzerine yazıyormuş. Bu 07 uç. Ne? Bunun üzerine yazmıyor. Bunun üzerinde de yazmıyor. Bunda hiç etiket yok. Hayret. Neyse, bunları da şuraya alalım. Şöyle arkadaşlar, ben Muğla'ya geldiğim için defterlerim de okulda kaldı. O yüzden böyle bir minik hem Türkçe hem sosyal hem fen Türkçe sosyal fen defteri bu. Bu da kareli bir şekilde matematik defteri aldım. Bunu da çok sevdim. Dayanamadım, aldım gitti. Çok güzel. Buna ne defteri yapayım artık bilmiyorum. Bayağı da kalın, gerçekten güzel. Şimdi arkadaşlar bakın, böyle bir dövme aldım. Bakın bu çıkabilir dövme. Burada arkada yapılışı gösteriliyor. Ben bundan 100 kere yaptım. Banyoya girdiğinde bunlar çıkıyor diye biliyorum. Teyzem iş için kendine böyle bir defter aldı. Güzel. Çünkü o defter bulamamıştı. Böyle bakıyordu bakıyordu, çok pahalıydı bütün defterler. Sonra benim de gözüme bu çarpmaz mı? Hemen bunu söyledim teyzeme. Çok sevdi. Ve işte böyle bir silgi aldım. Bu arkadaşımda vardı. Böyle bir silgi, bakın kaplı. Aa, arkadaşlar kabı bu kadar. Silgi bu kadar.
Gerçekten mi ya? Hala şoktayım ya. Ben silgiyi bunun kadar sanıyordum ama bu kadar bir silgi. <laughs> Kazıklandık arkadaşlar. <laughs> Kazıklandık. Neyse işte böyle bir silgi. Migros'tan kendime bu şekilde bir Coco Star aldım. Çok severim. Çok güzel. Şimdi sizlere bir tane daha. Bir tane daha güzel şey. Fosfor dünyasına hazır olun. Fosfor. Sizce bunlar ne? Gördünüz ki. <laughs> Gördünüz. Neyse. Bunlar zaten görecekleriniz. Bunlar bant. Fosfor dünyası. Bam. Çok güzel renkleri. Ya keşke göstermeseydim. Bir sonraki videoda gösterirdim. <laughs> Neyse. İşte böyle bir yeşil, turuncu, pembe. Sanki renkleri <laughs> öğretiyorum size. Böyle turuncu, pembe, yeşil bir bant aldım. Fosforlu çok güzel. <laughs> Neyse arkadaşlar, iyice kafayı bozmadan bunları açmaya başlayalım. Defter açılmaz. Bunu başka videomda yaparım. Defter. Defter. Sticker. Bunu açmak istemiyorum. Bunu çok açmayacağım bunu. Bunu açmayacağım, yok. Bunu açmayayım. Zaten neye yapıştıracağım ki bunları? Bu çok güzel ya. Bunu açmayacağım. Bunu zaten babam, bu zaten açık. Heh, şunu açalım. Bayağı da az açılacak şey varmış. Evet, bunu çok merak ediyorum. Çok güzel. Arkadaşlar şuna bakın, bakın ben bu yazıyı etikette sanıyordum. Ve jelibon gibi böyle çok güzel ya, çok güzel. Bunu almanızı tavsiye ederim. Hemen bunu da açtık. Kalem kutuma sorayım. Neyse. Şimdi birkaç açacak şeyler bulalım.